Bugün çok geç kalktım ve güneş kreminden dolayı da suratım böyle çok parlıyor. Gözlerimi göstermek istedim size. Çünkü dün ablamla beraber When Life Gives You Tangerines izledik sabaha kadar ve mahvolduk. Yani gözlerim hala şiş. Hayatımda hiçbir dizi için bu kadar ağladığımı hatırlamıyorum. Mahvoldum. Gerçekten mahvoldum. Bugün mahvoldum. Ay mahvoldum ne çok. Bugün mahvolmuş olmayayım. Yani yarın, ay dün mahvoldum. Evet. Ben niye ağzım benim tövbe tövbe felç mi geçirdim? <laughs> Aa, ağzım sağa kayıyor. <laughs> Ya da ağzım mı yamuk acaba? Şimdi mi fark ediyorum? <laughs> Neyse, bugün beraber bir gün geçireceğiz. Öncelikle sticker yaparak başlayacağım. Çünkü bayağıdır yeni kolaj yapmadım. Hem size de atarım. Eğer yaptığım kolajları indirmek istiyorsanız da Instagram'daki kolajdan indirebilirsiniz. Bugün aslında böyle tek başıma dışarı çıkmak istiyorum. Uzun zamandır çıkmadım. Böyle ajanda date yapmak istiyorum tek başıma. Ama öncesinde de sticker çıkarttıracağım ve kolajlarını hazırlayacağım. Birkaç tane de almam gereken bir şey var. O zaman kolaj yapmaya başlayalım.
You're going to love her. My mother is brilliant, absolutely brilliant.
Aslında birçok sticker'ım var ama ben kendi çıkarttıklarımı yapmayı çok seviyorum. Özellikle böyle yazılı olanlar moduma çok uyuyor. Her zaman sayfalarımda o yüzden kullanmaya çalışıyorum. Pinterest'te benim panolarımı da takip edebilirsiniz bu stickerlar için. Kendi kolajlarınızı da yapabilirsiniz eğer benim yaptıklarım sizin zevkinize uymuyorsa. Ama ben özellikle böyle yazılı olanları gerçekten çok seviyorum. Pinterest bence sticker çıkartmak için en uygun yer. Çünkü içerisinde her türden sticker var. Ben özellikle böyle renkli şeyleri de çok seviyorum. Ama Pinterest'ten bir şeyler seçerken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi seçtiğiniz şeyin kalitesi aslında. İndirdiğiniz şey eğer kalitesizse muhtemelen çıkarttırdığınızda pikselli çıkacaktır. O yüzden biraz daha yakından bakıp daha az pikselli ve kaliteli çizimler çıkartmaya dikkat edin. Pinterest'ten istediğim fotoğrafları indirdim. Şimdi bunları bu şekilde Procreate uygulamasından kolajlayacağım. Şöyle boyutlarını ayarlıyorum ilk önce. Hatta A3'e çıkartacağımız için bir tık daha küçülebilir. Daha sonra seçtiğim bütün fotoğrafları bu şekilde kolajlıyorum. Hepsini teker teker aktarıyorum. Küçük kare olanları biraz daha küçültüyorum. Çünkü zaten A3 olduğu için büyük oluyor. Şuna dikkat edin. Özellikle böyle hazır kolajlı olanları biraz daha büyük yapmalısınız ki bunlar böyle çok küçük küçük çıkmasın. Mesela bu boyut gayet iyi. Bir de şu fazlalık kenarlar var ya, ben kolaj yaparken şu fazlalık olan kenarlardan da kurtuluyorum ki çok fazla yer kaplamasın.
Şimdi çantamın içine neler koyuyorum? Bunları da göstermek istedim. İlk önce tabii ki zihin defterimi koyuyorum. Çok ekstra şey götürmemeye çalışıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar <laughs> ekstra değil mi? Neyse. Okuduğum kitabı koyuyorum. Şu an ben Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabını okuyorum. Daha sonra kılıfı kapatıyorum. Şimdi kılıfı normalde ben aslında zihin defterim için kullanmayı çok isterim. Ama sığmıyor. Tabii ki sığmıyor. O yüzden kılıfa sadece bu üçünü ekliyorum. Şöyle pasta gibi çok güzel. Bu kılıfa bayılıyorum. Zaten şu an çantam 1 kilo oldu sanırım. Neyse. İçerisine sticker book koyacağım. Şu iki sticker'ı koyacağım. Bir de kendi yaptığım sticker'ları koyacağım. Dalga geçmeyin ama makas bulamadım. O yüzden bu makası götüreceğim. Ama acaba bu makas bir şeylere zarar verir mi diye düşünüyorum. Ay çok ağır oldu. Acaba içerisinden birkaç şey çıkartsam mı ya? Sticker olarak şu kendi yaptığım stickerlarımı koyacağım. Şu yeni gelen stickerları koyacağım. Böyle bir sticker paketim var. Bunu koyacağım. Hızlı stickerlarımdan, harf stickerlarımdan koyacağım. Onlarsız sayfa yapılmıyor çünkü. Ay bükülüyorlar. Neyse. Bu kalemi koyuyorum. Bir bakayım. Okey ya. Aşırı ağır değil. Taşınır yani. Tabii ki charmsız olur mu? Olmaz. Ama bu charm'ı takmak istiyorum. Bu çok tatlı bir charm. Şöyle ışığı da yanıyor. Çok cute. Neyse bunu da koyacağım. Ekleyeceğim. Ay çantama takacağım yani. Bunu çantamın neresine taksam şu kısmına takıyorum. Gayet güzel oldu. Hadi gidelim. Umarım yağmur yağmaz. Kendimi dünyanın en sıkıcı kızı gibi hissediyorum bugün. <laughs> Çantam çok büyük. <laughs> Buraya yaya geçidi yapmışlar. Neyi unuttum biliyor musunuz? Kulaklıklarımı. Kulaklığım olmadan hayatı nasıl romantize edeceğim bilmiyorum. İlk önce stickerları çıkartmaya gideceğim. Rüzgar saçımı şimdiden bozdu. Bu arada saçımı bugün düzleştirdim. Farklı bir insan gibi hissediyorum. Burası çok kalabalık. Her zamanki gibi. Akbilimi ve kredi kartımı da evde unutmuşum. <laughs> Kendimi getirebildiğime sevindim. Salam. Şimdi çıktı yerine yürüyorum. İnşallah kapanmamıştır ve çok kalabalık. Bugün günlerden, evet cumartesi. Şimdi anlaşıldı. Neyse.
Heh, uyuyor musun? Ne yapıyorsun sen? Elini ver. Lütfen el ele tutuşalım. Gitmeseydin keşke. Oh. Bay bay. Şimdi baskı merkezine geldim ve bekliyorum. Bir tane kartınızdan alabilir miyim? Teşekkür ederim. Journal'ım için. Ben çizdiğim stickerlar çıktı. Şimdi diğerlerini bekliyorum. Bence çok tatlı çıkmışlar. Ben çok beğendim. <laughs>
Yardım edeyim mi poşete koyayım mı?
Ay yok, koyarım koyarım. Ben video çekiyorum da bir an.
Ha yok kız, ben yardım edeyim sana.
<laughs> Ay yok yok. Göstermek için. Şimdi bir kırtasiye buldum ve kırtasiye gezmeye bayılırım. O yüzden hemen sticker arayacağım. Burada sanırım ben daha önce gelmiştim buraya ve güzel stickerlar vardı. O yüzden bakalım bulabilecek miyiz? Bu arada çıktılarımı aldım. Burada çok güzel ajandalar var. Şunu çok beğendim. Bayağı güzelmiş bu. Ve böyle kalın güzel ajandalar da var. Kapakları çok hoşmuş. Neyse, evim ajanda dolu olduğu için kendimi tuttum, bu sefer almadım. Çok tatlı yeni açılan bir yer buldum. Ve kahvelerinin üzerinde böyle gülücük <laughs> var. Çok hoşuma gitti. Bakalım kahveleri nasılmış. Kahveleri de çok güzel bu arada. Böyle çok tatlı. Bu gülücük çok hoşuma gitti. Keşke bunu da zihin defterime koyabilsem. Kendime sessiz bir yer buldum ve yer değiştirdim. Bence burada sesim daha iyidir. En azından arka tarafta daha az ses var. Şimdi size aldığım çıktıları göstereceğim. Aşırı tatlı çıktılar. Bunu zaten göstermiştim. Bu benim kendi çizimim olan. Bir tane daha var. Aslında normal fotoğraf çıktıları da aldım. Hatta şu an onları dolduracağım. Bir de böyle bir şey yaptım. Bence çok tatlı. Stickerlar aşırı kaliteli çıkmış. Bayıldım. Bunları birazdan keseceğiz ve kullanacağız. Ayrıca gerçekten kahveleri çok tatlı ya. Yeni. Bugün ne fark ettim biliyor musunuz? Bana bir mikrofon ve bir de masa tripodu şartmış yani. Neyse, ajandamı çıkarttım. Şimdi yapmaya başlayacağım. Şimdi yeni bir sayfa açtım. İlk önce arka planla başlayacağım ama ne yapacağımı daha karar vermedim. Muhtemelen arkadaşlarım olan bir günü yapacağım. Olabildiğince batırmadan kesmem lazım çünkü dışarıdayım. <laughs> Fotoğraflarımızı çıkartmıştım. Şimdi bunları keseceğim. Fotoğraflar o kadar tatlı ki size anlatamam. Bu benim için özel bir sayfa olacak. Çünkü ben uzun zamandır yeni arkadaşlar edinmiyordum. Bu edinemediğim için değil de aslında edinmemeyi seçtiğim için yaptığım bir şeydi. Çünkü zamanında arkadaşlarımdan çok fazla kötülük gördüm diyebilirim. Ama hayat karşımıza iyi insanlar çıkartabiliyormuş. Ve benim karşıma da çıkarttı. Fotoğraflarımızı kestim bu arada. Çok tatlılar. İlk önce arka plandan başlayacağım tabii ki. Böyle elimde buruşmuş bir kağıdım var. Bunu böyle direkt sayfanın orta yerine böyle şu şekilde yapıştıracağım. Bakın şöyle.
Bence çok tatlı olacak. Bu yapıştırıcı bu arada çok kötüymüş. Her seferinde söylüyorum ama gerçekten kötüymüş yani. Lektor ismi. Şoktan almıştım arkadaşlar, almayın. Yani çok parça pinçik oluyor. Sayfaları mahvetti, ıslattı. O yüzden bir daha kullanır mıyım sanmıyorum. Bu arada burası çok tatlıymış. Ben burayı nasıl hiç keşfetmedim daha. Gerçi bir hafta önce açılmış. Şimdi dank etti tekrardan. Şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra tam ortaya bükülmesi için bunu böyle kapatıp açıyorum. Tam oturuyor o zaman. Yapmazsam üstüne kapattığımda daha kötü oluyor. O yüzden şu fazlalık parçayı elimle koparttım. Şimdi elimde şöyle çilekli küçük bir kağıt var. Bunu çok beğendim. Tam böyle bizi anımsatıyor. Bu fotoğraflara çok uyumlu bence. O yüzden rastgele seçmeme rağmen çok güzel seçmişim. Bunu da hemen yapıştırıyorum. Umarım yapıştırıcım bitmez. Kalırım yani gerçekten. Dışarıdan çok arkadaş canlısı gözüküyorum. Gerçekten de bence öyleyim. Ama cidden hayatta böyle son senelerde yaşadığım şeylerden dolayı o kadar insanlara olan güvenim azaldı ki size anlatamam. Yine böyle pembiş arka planlar da getirmişim. Bence çok tatlılar. Bunları da şimdi yapıştıracağım. İlk önce bunu şöyle şu şekilde yine ben tam ortadan kesiyorum. Neden? Çünkü bence çok daha böyle kenara güzel oturuyor. Sayfanın şeklini eğer kenarlardan vermeye başlarsanız daha kolay verirsiniz her zaman. Bu arada çalışan arkadaşlar da burada çok güler yüzlüydü. Çok beğendim burayı. Ben buraya bir daha gelirim yani. Hatta belki burada bir ajanda date yaparız hep beraber. Umarım bu arada sesim sıkıntısız geliyordur. Söz veriyorum bir dahakine mikrofonla çekeceğim. <laughs> Ay arka plan çok güzel oluyor. Görmek ister misiniz? Dünyanın en tatlı arka planı. Tam bizim vibe'ımıza uygun oldu. Bayıldım. Buraya da bir şeyler yapıştıracağım. Küçük yerleri de dolduracağım. Evet, şimdi bu parçayı da koparttım. Bunu da şöyle yapıştıracağım ama ben ortada boş kalan yerleri şöyle köşeli yapıştırmaktansa etrafını böyle kesip yapıştırıyorum. Yani şu hale getirip o ortayı o şekilde kapatıyorum. Tam oturdu. Süperim. Tam oturtturdum. Şu kalan küçük parçayı da şu üst kısma yapıştıracağım yine ama bunun da yine bu uç kısmını, yani bu sert olan kısmını hafif kesiyorum ki böyle yırtık hissi oluşsun. Ben bakın şöyle yaptım. Bence çok tatlı. Siz beğendiniz mi? O kadar güzel çıkmışız ki bu arada. Ben bu fotoğraflara aşık oldum gerçekten.
Bu sayfanın stickerları şimdiden aklımda yani. Bol bol böyle çilekli, işte pembe, renkli stickerlar koyacağım. Bir de bu yaptığım, kendi önceden çıkarttığım stickerlar arasından böyle güzel stickerlar var. Bunlardan seçmek istiyorum bu sayfa için. Özellikle böyle uyan, işte girl temalı şeyler. <laughs> Bizim için bence en uygun, bu grup için en uygun sticker'ı buldum. <laughs> Ya bu da çok tatlı. Bunu da kesinlikle yapıştıracağım. Uyuyan bir kedi var. Bunu da yapıştıracağım. Pembe şeyler seçiyorum şu anlık. Şuna bakın. Çok tatlı. Bunu da koyacağım. Böyle bir sticker var. Loving is easy yazıyor. Bunu da. Eğer yer kalırsa şöyle bir sticker'ım var. Let's start a girl band yazıyor. Bunu da koymak istiyorum ama yer kalırsa. Şimdi ilk önce fotoğraflardan başlayalım. Şöyle fotoğraflarım var. İlk önce en büyüklerini yerleştireceğim. Daha sonra da küçüklere geçeceğim. Yapıştırdım. Çok tatlı. Mükemmel bir sayfa oluyor. Bir de bugün benim için şu anlamda da önemli. Benim hayatımın zor gittiği bir dönemde yaşadım ben bugünü ve gerçekten ihtiyacım vardı. Yani biraz kafa dağıtmaya, dışarı çıkmaya, konuşmaya, anlatmaya çok ihtiyacım vardı. O yüzden de yani bilmiyorum, benim için gerçekten çok keyifli bir gündü. Bu arada videonun başında dün When Life Gives You Tangerines dizisini bitirdiğimizi söylemiştim. Onun hakkındaki yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Aranızda izleyen varsa eğer lütfen yorum yapsın. Yani bir tek ben mi bu kadar etkilendim? Arkadaşlar mahvoldum ya. Gerçekten mahvolduk yani. Bu arada ben fotoğraflarımı yapıştırdım. Size göstereceğim. Aşırı güzel oldular. Şimdi stickerla süsleyelim ve ay burası yapışmamış. Geri kalanını yapalım. Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi? Sevdiğim kısım. İlk önce şunu bir güzelce yapıştırayım. İlk önce tabii ki de şu Let's Create a Girl Band olanı tam böyle orta yere yapıştırmak istiyorum. Çok tatlı çünkü. Şöyle köşeye yapıştırıyorum. Aşırı tatlı oldu. Ya bu sticker'ı kullanmayı bekliyordum ya. Gerçekten bu sticker'ı kullanacağım günü bekliyordum. O kadar mutluyum ki şu an. Tabii ki şu güzel sticker'ımızı da tam böyle orta yere yapıştırmak istiyorum. Kediyi yapıştıracağım. Böyle bazen sayfalarda o günle alakalı bir şey yok olmayınca yani hani fotoğraftan başka üzülüyorum. Keşke bir şey alsaydım, bir kağıt, bir şey. Hani onu bir yapıştırsaydım diyorum. Neden bilmiyorum. Size de böyle oluyor mu ara sıra? Bana söyle, benimle paylaşmak isteyen varsa söyleyebilir. Şimdi stickerlarımı yapıştırıyorum. Şöyle gidiyor.
Çok tatlı. Şu taraf boş kaldı. Burayı dolduracağım. Dün bana şöyle bir kargo geldi. O kadar çok fazla sticker var ki ve gerçekten çok beğendim. Burada böyle çok güzel şeyler var. Fakat bunun sadece bir dokusu bir garip geldi bana. Çok güzel. Stickerlara aşık oldum. Bayıldım yani. Şunlara bakın. Girl. Ama çıkartırken bir böyle elim ayağıma dolaşıyor. Anlatamadım da neyse. Ama stickerlar çok güzel. Yani aşırı güzel. O yüzden hiç umurumda değil dokusu falan. Direkt çıkartıp yapıştırıyorum. Ay çok tatlı oluyor ya. Buraya bir sürü yapıştıracağım. Çünkü çok böyle girl girl tatlı bir sayfa. Kaslı bir kadın sticker'ı var. Bunu da yapıştıracağım. Çünkü biz güçlü kadınlarız. <laughs> Çok beğendim bunu da. Böyle bir sticker'ım var. Bunun da Hatice ile beni çok yansıttığını düşünüyorum. Çünkü turuncu saçlı, neden olmasın yani. Bunu böyle kenarlarını kesip bunu da yapıştıracağım. Çünkü çok beğendim ya bu sticker'ı. Bir sticker daha var. Bunu da yapıştıracağım. Kahvemi de unutuyorum hep. Bir tık şekerli geldi şu an. Başta öyle gelmemişti. Şarkı da arkadan aynı şarkı çalıyor ya. Benim introm gibi olmadı. <laughs> Şimdi tam ortaya, bu arada çok tatlı. Aa, benim burada böyle stickerlarım varmış. Bunları nasıl unuturum? Aman Allah'ım, bunlar çok tatlılar. Aşırı yani fazla tatlılar. Gerçekten. Bugün ağzımda bir yamukluk olduğunu hissediyorum. Neden bilmiyorum. Evet, şimdi bu stickerlardan da yapıştıracağım. Çünkü neden olmasın, dünyanın en tatlı stickerları. Burada da Happy Day yazıyor. Şimdi buraya Girls Day yazacağım. Ya bunlar nimet gibi bir şey. O kadar güzel ki. Yani her şeyi böyle muhteşem gösteriyorlar. Ya bu arada bazen birazcık iç dökeceğim. Bazen nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Şimdi etrafımdaki insanlara bakıyorum. Bu arada kapibara yeşil sülfat, bunun kapibara çıkartması yapıştıracağım. Bazen şöyle hissediyorum. Sanki etrafımdaki herkes arkadaşlıklarıyla, işte yaşadıklarıyla çok mutlu. Yani ben de çok mutluyum da. Hiç sorunları yok hayatlarında, hiçbir arkadaşları çıkmıyor. Benim her yıl hayatımdan arkadaş çıkıyor. Ve şey diye düşünmeye başladım. Acaba sorun bende mi? Yani neden sadece benim arkadaşlarım bana kazık atıyorlar?
Size de oluyor mu bu? Yani sanki sadece benim hayatımdan insan çıkıyor gibi hissediyorum. Ve şey diye düşünmeye başladım. Hani belki de benimdir <laughs> sorun. Belki sorun benimdir diye düşünmeye başladım. Size de oluyorsa lütfen bana söyleyin. Yani kendimi yalnız hissetmek istemiyorum. Bu arada bu stickerlar dünyanın en tatlı stickerları gerçekten ya. Yani 50 lira hayatımda harcadığım en iyi 50 lira olabilir. İçerisinde sayfalarca sticker var ve ben 50 lira harcadım sadece ve böyle parlak. Çok güzel. Beşiktaş'tan bir kırtasiyeden almıştım bu arada. Şimdi soracaksınız. <laughs> Instagram'da adını yazmıştım ama nerede olduğunu şu an hatırlayamadım. Instagram'a gidip bakabilirsiniz o yüzden. Aşırı tatlı oluyor. Buraya da şu sticker'ı yapıştıracağım. Ya şu sayfadaki çilek kokusuna bakar mısınız ya? Aşık oldum. Evet, sayfa neredeyse bitti. Son böyle küçük birkaç şey yapıştıracağım. Böyle kalp vesaire tarzı ve daha sonra bitireceğim. Şurada şöyle bir sürü gülen yüzüm var. Bu gülen yüzleri yapıştıracağım. İlk önce böyle yeni bir sticker aldım. Böyle yıldızlı. Ama yıldızlar o kadar kaliteli ve güzel ki bakın. Aşırı güzel. Temu'dan aldım bu arada. Maalesef. Bu yıldızları da böyle ekliyorum son olarak ve bitiriyorum sayfamı. Şöyle kalemim çok tatlı. Ben isimleri de yazıyorum bu arada. Ben unuturum diye değil de ileride çocuklarım olursa ve görürse aa bu kızlar da kimmiş demesinler diye. Son hali bu şekilde oldu. Ya ben çok beğendim. Gerçekten bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu sayfada böyleydi. Bakın ya, şuna bakar mısınız? Yine doldu taştı ama bu sefer içine çok abartı şeyler koymuyorum. Mesela ayakkabı, bot falan gibi. <laughs> Yani daha öyle kapanabilir şeyler koyuyorum. Neden? Çünkü bunu daha böyle sonuna kadar kullanmak istiyorum. Ama çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Şimdi birazcık kitap okuyacağım. Kahvemi kitap okurken bitireceğim. Buraları toplayacağım ve sonra da eve gideceğim. Bu benim dışarıda yaptığım ilk video oldu. Ama ben çok eğlendim. Her zaman kendim yaptığım bir şeyi bu sefer sizinle beraber yapmak daha da keyifli oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.